Kasım 2025 gökyüzünün üç büyük enerjiyi aynı anda devreye aldığı, sıradan bir retro dönemi değil bir durma, geri dönme ve teslim olma çağrısıdır. Bu ay sizin o bilge uyarınızı her alanda yankılıyor. Aramayla değil, onun ol demesiyle oluyor. Bu süreçte dışarıdaki piyasa hareketlerine değil, içerideki niyetin sağlamlığına odaklanmalıyız. Piyasa ve ekonomi, sınırların belirlenmesi. Merkür Retrosu'nun Yay-Akrep eksenindeki bu hareketi, finansal alanda büyük vaatler ve gizli borçlar arasındaki hassas dengeyi kırabilir. Uluslararası ticaretteki sözleşmelerde yanlış anlaşılmalar, eksik detaylar nedeniyle büyük gecikmeler beklenir. Finansal sırlar ve göz ardı edilen riskler ifşa olabilir. Satürn'ün Kasım sonunda durağanlaşması ise bir dönüm noktasıdır. Küresel ekonomideki yapısal hataların bedeli ödenmeye başlanacak, uzun vadeli disiplin gerektiren zorlu kararlar kaçınılmaz hale gelecektir. Bu dönem yeni ve yüksek riskli yatırımlar için kesinlikle uygun değildir. Mevcut varlıklarınızı gözden geçirin, borçlarınızı temizleyin. Ekonomik adımlarınızda sadece gerçek ve sağlam temelleri esas alın. İş hayatı ve projeler, geçmişi temizleme. İş hayatında Merkür Retrosu sadece teknolojik aksaklıklar getirmez. Esas olarak eski defterleri açar. Yarım kalmış, çözülmemiş, hatta unuttuğunuz projeler ve eski iş ortaklıkları yeniden karşınıza çıkabilir. Bu ilerleme değil, düzeltme ayıdır. Neptün Retro'nun etkisiyle başarı gibi sunulan boş vaatler ve çıkar odaklı ortakların gerçek yüzleri ortaya çıkacaktır. Sizin de dediğiniz gibi herkes çıkarı kadar vefalı. İş hayatında da bu test edilecek. Enerjinizi yeni bir şeye başlamaya değil, yarım kalanı mükemmelleştirmeye harcayın. Sözleşmeleri her zamankinden daha dikkatli inceleyin ve aceleci kararlarla ayvayı yemekten kaçının. İnsan ilişkileri, vefa sınavı ve yüzleşme. Yay ve Akrep Retrosu ilişkilerde derin bir dürüstlük ve yüzleşme dönemi başlatır. İlişki felsefenizdeki inançlarınız sorgulanırken Akrep, güven, kontrol ve kıskançlık gibi konuların kökenine inmenizi zorlar. Neptün'ün etkisi ise insanları idealize etme yanılgımızı bitirir. Duygusallıktan uzak, olgun ve yapıcı konuşmalar yapın. Kalp gözünüzü açın ancak yargılamadan önce anlayış gösterin. Gerçek, can yakıcı olsa bile yanılsamadan arınmak ruhun ışık bulması için şarttır. Teslimiyetin hikmeti. Bu retrolar durmayı, sabretmeyi ve kendi içimizdeki ışığı inşa etmeyi öğrenmek için kozmik bir mola yeridir. Bu molayı iyi kullanan, yeni yıla sadece temizlenmiş bir zihinle değil, iç huzuru bulmuş bir canla girecektir. Siz bu derinlikli Kasım ayında hangi içsel dönüşüme ve dürüstlüğe doğru ilk adımınızı atıyorsunuz? Ruh ışığı.